Merhaba, ben Utku Hakem Yazıcı. 7B sınıfına gidiyorum, Doğa Koleji öğrencisiyim. Koronavirüsten dolayı okullarımıza gidemiyoruz. Evet, okulumuzu, öğretmenlerimizi, arkadaşlarımızı özlüyoruz. Ama online eğitim sayesinde derslerimizden geri kalmıyoruz. Ve öğretmenlerimizin bize verdiği bu destek ve ilgi sayesinde bu günleri başarıyla atlatacağız. Evet, bir virüsle mücadele ediyoruz. Ve bu mücadeleyi yenebilmek için yapmamız gereken tek şey evde kalmak. Lütfen evinizde kalın. Sağlıklı günler.
Merhaba, ben 7A sınıfından Meclis Başkan Yardımcısı Ceren İnce. Bilindiği üzere koronavirüs nedeniyle okullarımız tatil olmuştur ve açılıp açılmayacağı henüz bilinmemektedir. Öğretmenlerimi, arkadaşlarımı, derslerimi çok özledim. İnşallah bir an önce okula döneriz.
Merhabalar, ben 7B sınıfından Başkan Yardımcısı Beyza Nur Soycan. Bildiğiniz üzere koronavirüs Türkiye'ye gelmiş durumda ve her gün vaka sayısı kat kat artmakta. Milli Eğitim Bakanımız da bu yüzden okula bir süre ara verdi ve uzaktan eğitime devam ediyoruz. Tabii ki de uzaktan eğitim okulun yerini asla tutamaz. Çünkü bizim arkadaşlarımız, öğretmenlerimiz hepsi orada. Orası bizim ikinci yuvamız. Ben şahsen her gün evde oturmaktan sıkıldım. Arkadaşlarımı ve öğretmenlerimi çok ama çok özledim. Evde uzaktan eğitim yapmama rağmen öğretmenlerimin yerlerini tutmuyorlar. Arkadaşlarımla vakit geçirmeyi özledim. Her gün koronavirüsün çaresinin bulunabilmesi için dua ediyorum. Siz de lütfen bize yardımcı olun ve evde ödevlerinizi yapın, derslerinizi çalışın. Umarım en kısa zamanda okula döneriz. Hepinizi çok özledim. Görüşürüz.
Bildiğiniz üzere ülkemize de koronavirüs vakaları görünmeye başlandı. Bu yüzden dolayı okullarımıza belli bir ara verildi. Bu arada bizim için çok çabaladığınızı biliyoruz. Hepinizi çok seviyoruz ve sizleri çok özlüyoruz.
Okullara verilen bu arada okulumu ve öğretmenlerimi çok özlüyorum. Umarım bir an önce okula geri döneriz. Hepsini çok seviyorum.
Evdeyim ama arkadaşlarımı da, hocalarımı da, okulumu da çok özledim. Keşke şu an okulda olup ders işliyor ve arkadaşlarımla oyun oynuyor olsaydım. Biz evdeyiz ama bizim için hocalarımız hala evde bile çalışıyor. Buradan hocalarıma çok teşekkür etmek istiyorum o yüzden. Hocalarımız hep bizi düşünüyor, okulumuz bizi düşünüyor ve o yüzden evimizde tutuyor. Ama bana sorarsınız, keşke evde yalnız başına kalınca yanında arkadaşları, hocaları olunca daha mutlu oluyor insan. Keşke şu an hocalarımla olsaydım, okulumda arkadaşlarımla oynuyor olsaydım. Okulumu çok özledim.
Çok seviyorum.
Verilen bu arada bütün öğretmenlerimi ve okulumu çok özledim. İnşallah yakın zamanda birbirimize kavuşuruz. Hepinizi çok seviyorum.
Evdeyim. Okulumu, arkadaşlarımı, öğretmenlerimi özledim. Virüsten dolayı gelememiş olabiliriz ama bütün öğrenciler sizi özledi. Zaten özlememek mümkün değil ki. Sizin öğrettikleriniz bizim geleceğimiz. Siz bizim geleceğimiz için çalışıyorsunuz.
Öncelikle bütün öğretmenlerimi çok özledim. İnşallah yakın zamanda kavuşuruz. Kendinize iyi bakın.
Evde mutluyum ama okulda daha mutluydum.